Bütün arızalar da bizi mi buraya arkadaşım ya? Hayret bir şey. Lan bak. Senden bana bunu yapacaksın ya. <laughs> Kaç megapiksel o?
5.
5 mi?
Hı hı. Hadi gel bir fotoğraf çekilelim.
Olur.
E niye o tarafa baktın?
Memen koluma temas etti de biraz panik oldum. Ben kadınlarla aram pek iyi değil.
Belli belli. Bugün spada bir kadın kovalıyordu seni.
Salağın teki ya. Başımın belası. Öp beni Recep, yi beni Recep, öp beni Recep, yi beni Recep. Çirkin de bir şey. Gerçi çirkinlerin de sevmeye hakkı var. O ayrı bir şey de ben bu kadına ne diyeyim yani şimdi, kalbini sök, tuvalete at, üzerine et, sifonu çek mi diyeyim ya? Boş geç, biz mağaramıza bakalım. Bu fotoğrafı ben istiyorum. Bana yollar mısın?
Yollarım, mail adresin var mı?
Var, aklında tut.
Tamam.
Recep, alttan tire yıldız, ünlem, soru işareti, eksi, ivedik 95 denden et .com.
Ya saçmalama, öyle mail adresi mi olurmuş?
Niye olmasın canım? İlk çıktığı zamanlarda almıştım. Biraz fazla basmışım tuşlara da ondan böyle oldu. Ama hep bunu kullanıyorum. MSN'in farklı.
Boş ver şimdi sen onu. Akşam animasyona geliyor musun?
Vallahi ona da tam kararımı vermiş değilim canım. Ajandama bakacağım. Eğer müsaitsem geleceğim. Sen gidiyor musun?
Geleceğim herhalde.
Orada görüşelim. Güneşte fazla kalma. Allah korusun çarpar. Baş ağrısı yapar. Ateş diyare yapar. Cırcır. Dikkat.